Marucho, Drago ve ben yeni Vestroia'yı kurtarmak için görevdeyiz. Bakugan savaşçıları direnişçileriyle birleştik. Mira, Ace ve Baron. Şimdi Vexoslara karşı savaşıp Bakuganları kurtarmalıyız. Her maç bizi daha güçlü hale getiriyor ve hedefimize yaklaştırıyor. Şimdi Bakuganları kurtarmak için üç boyut kontrolörünü yok etmemiz gerekiyor. Bu ne kadar zor olabilir ki? Görev için hazırız. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Haritaya göre Beta şehri dağların diğer tarafında.
Baron, aracı engebeli bölgeye hazırla hemen.
Tamam Ace.
Susamış olacağınızı düşündüm.
Teşekkür ederiz. Evet. Bir sonraki durak Beta şehri ve oranın boyut kontrolörü.
Beğendin mi Dan? Buğday püresi.
Hey, alet panosuna dikkat et. Duş almasına gerek yok.
Ah, şey, çok özür dilerim. Ee, şun Mira'nın Runo gibi olduğunu fark ettin mi acaba?
Evet, tabii ki.
Şuna bak Runo. Billy'den bir kartpostal daha aldım. Hmm. Billy. Aa, Afrika'ya gitmiş. Orada okullar inşa edip kuyular kazıyormuş. Ha? Beni dinliyor musun Runo?
Yeter!
Ha?
Deni bulmak için Yeni Vestroia'ya gideceğim. Bakugan savaşçıları, sürpriz ziyaretçi.
Bu kadar yeter Spectra. Öncelikle hala bana Dragonite'i getirmedin.
Efendim, birkaç sorun yaşadık.
Ah, şimdi de boyut kontrolü parçalandı. Bunların hepsi Den ve direniş yüzünden. Ah, ah, ah. Aslında çok basit. İnsandan kurtulursak Dragonite benim olur. Hemen işini bitir Spectra.
Bu konuyu ne zamandır düşünüyorsun?
Gittiğinden beri, tamam mı?
Tamam. Neden? Peki neden bu konuda bir şey söylemedin?
Hmm.
Hmm. Bu konuda ciddi değilsin, öyle değil mi?
Hayır, çok ciddiyim.
Ama oraya nasıl gideceksin?
Soru sormayı bırakır mısın lütfen? Ha? Konuşmayı bana bırak, tamam mı?
Merhaba kızlar. Bu ne güzel bir sürpriz böyle. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı acaba?
Evet var Keaton. Bizi Moskova'ya Doktor Michael'ın laboratuvarına götürür müsün?
Moskova mı? <laughs>
Çok teşekkür ederiz Keaton.
Memnuniyetle Bayan Runo. Marucho'nun dostları için her şeyi yaparım. Şimdi sizi Moskova'da Bayan Alice'e bağlıyorum.
Alice, seni gördüğüme çok sevindim.
Julie, Runo, ne güzel bir sürpriz. Den ve ekibin geri kalanı da mı geliyor yoksa?
Hmm. Hayır, sadece biz varız ve Doktor Michael'ın yardımına ihtiyacımız var.
Büyük babamın mı?
Hmm. Şey, Den ve Marucho Drago ile beraber Yeni Vestroia'ya gitti.
Sonunda boyut ışınlayıcının onarımlarını bitirdim. Şimdi bakalım çalışıyor mu?
Büyük baba?
Ne oldu Alice?
Den. O ve Marucho Drago'ya yardım etmek için Yeni Vestroia'ya gitmiş. Orada bir sorun varmış.
Bu ne zaman oldu Alice?
Ee, emin değilim büyük baba. Runo Drago'nun onlara uzaylıların Bakuganları esir aldığını anlattığını söyledi.
Uzaylılar mı? Demek sorun buydu.
Hangi sorun büyük baba?
Bizim dünyamız ve yeni Vestroia arasındaki boyut geçidinin tekrar açılmaması gerekiyordu. Ama kısa süre önce çok dengesiz olduğunu fark ettim. Uzaylıların istilası bunun nedeni olabilir. Umarım ışınlayıcıyı tamir edebilirim.
Umarım Den, Marucho ve Bakuganlara bir şey olmaz.
Önce bu matruşkayla deneyeceğiz. Alice, yardımına ihtiyacım var.
Ha?
Koordinatları giriyorum.
Ha?
Geçit şimdi açılmalı. Hemen şimdi açılmalı.
Ha?
Ha? Hala çalışmıyor.
Ha?
Ah.
Geldiler.
Runo, Julie.
Ali!
Oh.
Bir geçit kartı.
İşte bu yüzden yeni Vestroia'ya gitmem gerekiyor.
Güvenli değil. Işınlayıcıyı henüz onaramadım. Eğer bu matruşkayı ışınlamadıysa seni hiç ışınlayamaz.
Aa, lütfen. Bu çok önemli. Denesek olmaz mı acaba?
Canım, boyut geçidi çok dengesiz. Runo iki dünyanın arasında kalırsa onu eve getiremeyebilirim. O zaman sonsuza kadar kaybolur.
Ama hmm, bu riski göze almaya hazırım.
Ah, Runo saçmalama. Yemek yiyip muhabbet edelim. Sonra da uyuyalım. Yarın sabah bir çözüm bulacağız. Söz veriyorum.
Hmm, tamam, bence uygun.
İlginç. Bu geçit kartını daha önce görmedim. Gökyüzünden mi düştü?
Evet, bir sürü kart düştü.
Tahmin ettiğim gibi.
Neler oluyor peki?
Bu kart insanların dünyasından gelmiş.
Peki ama neden buradalar?
Dünyada enerji geçit kartlarına dönüşebiliyor. Dünyadan birisi yeni Vestroia'ya gelmeye çalışıyor olmalı.
O zaman onları karşılayalım. Ve gitmişken Dan Kuso'ya sürpriz yapalım.
<laughs> Şimdi Runo'nun ailesinin kafesinde mi çalışıyorsun peki?
Evet. Runo'nun babası ben başladığımdan beri işlerin yüzde elli arttığını söyledi. Harika bir kişiliğim olmalı, öyle değil mi?
Hayal kurmaya devam et Julie.
<laughs> Ah, Runo. Hmm. Hmm. Biliyor musun Runo, aklıma kafede çalıştığım zamanlar geldi.
Öyle mi?
Ha? Ha? Den için endişelenme, o iyidir.
Endişelenmiyorum ki. Her şey yolunda. Hatta daha iyi olamazdı diyebilirim.
Aa, çok üzgünüm. Senin için çok zor olduğunu biliyorum.
Aa.
Çocuklar, yemek yerken bu kadar çok ses çıkarmak zorunda mısınız?
Biliyor musun, Runo da aynı şeyi söylerdi.
Runo da kim?
Ben biliyorum. Runo altı Bakugan savaşçısından biriydi. Öyle değil mi Usta Den?
Evet öyle.
Onu özledin mi?
Kıskandın mı yoksa?
Sadece durumu bilmek istiyorum. Kız arkadaşın mı?
Hayır, değil.
Ama Runo öyle demiyor değil mi Den?
Mariço!
<laughs>
Değil mi?
Hayır değil! Bu saçmalıkları nereden duyuyorsunuz siz? Haksız mıyım şun?
Hı. Değil mi?
Aa! Aa!
Runo, çıldırdın mı? Laboratuvara nasıl gireceğiz?
Çok kolay olacak. Dün çıkmadan camı açık bırakmıştım.
İçimde çok kötü bir his var. Doktor Michael ışınlayıcının bozuk olduğunu söyledi. Ya çalıştıramazsak?
Çalışacak.
Ama Doktor Michael dedi ki...
Onun söylediklerini unut. Ben gidiyorum. Kararımı verdim Julie. Onların geri gelmesini bekleyemem. O yüzden beni yeni Vestroia'ya ışınlayacaksın. Anladın mı?
Sakın ayrılmayın. Birazdan devam edecek.
Durum ciddileşiyor. Maç yapmaya hazır olun.
Makineyi çalıştıralım bakalım. Yeni Vestroia'ya ben geliyorum.
Tamam, tamam. Dur bir dakika. Nasıl çalıştığını anlamaya çalışıyorum. Aa, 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 aa. Sen çalıştırma düğmesi misin?
Ee?
Tamam o zaman. İkinci adım. Şu mavi şeye basalım. Hmm. Sonra şunu çevirelim ve... Ve buna basalım. Ha? Şimdi de ışınlama düğmesi. Ama... Aa, aa, aa.
Hadi bas şuna. Hadi Julie.
Sessiz ol Runo. Tamam tamam uyandım.
Gecenin bir yarısı bu sesler nereden geliyor ben anlayamadım.
Runo, bence bu güvenli değil.
Julie?
Riski göze alıyorum. Bas şu düğmeye.
Sesi her yerden duyulabiliyor.
Bu Runo mu?
Ama ya talimatları yanlış okuduysa? Canın yanabilir.
Bu Julie'nin sesi. Bu çok tuhaf.
Ne? Neler oluyor?
Ha?
Rüya gördüğümü sanıyordum ama meğerse gerçekmiş.
Konuşmayı kes de şu düğmeye bas artık. Çoktan orada olabilirdim.
Bu ses de ne böyle?
Belki de boyut engelinin zayıflaması sonucu bir hata olmuştur. Geçit kartlarının düşmesi gibi. Dünya ve yeni Vestroia arasındaki duvar hasar gördü. İnsanların dünyasından sesler duyuyoruz.
Bilmiyorum. Belki de hala fırsatımız varken buna bir son vermeliyiz Runo.
Çok sinir bozucu bir ses.
Düğmeye bas Julie. Benim bana ihtiyacım var.
O insanın arkadaşları mı?
Julie!
Ama Runo...
Julie yapma. Siz çıldırdınız mı?
Hadi bas şuna Julie.
Julie, bunu sakın yapma.
Sana yardım etmem gerekiyor. Lütfen.
Tamam Runo. Ha?
Runo.
Gitti Alice.
Yani çalıştı mı?
Ha, ben deliriyor muyum acaba? Ha? Ha? Runo!
Ama bu inanılmaz.
Bu Runo mu?
Aha.
Runo! Asla vazgeçmiyorsun değil mi?
Seni şapşal. Neden bizi orada öyle bıraktın?
Ha? Ha? Ha?
Ha?
Julie, kullandığın koordinatları hatırlıyor musun?
Um...
Hayır, ışınlanma tamamlanmamış.
Ha? Emin misiniz? O zaman Runo neden kayboldu?
Verilere göre Runo ışınlandı. Ama burayla yeni Vestroia arasında bir yerde kaldı. Çok geç olmadan onu kurtarmamız gerekiyor. Boyut geçidi tamamen kapanırsa sonsuza kadar dünyalar arasında kalacak.
Hmm. Bence Denkuso'nun bu arkadaşının sonsuza kadar boyutların arasındaki boşlukta kalmasını sağlamalıyız. Geçide en yakın olan kim?
Benim büyük ve güçlü efendim.
Shadow. Savaşçılar kıza yaklaşmasın ve sonsuza kadar böyle kalırsa sorun değil.
Her neyse, en azından sonunda seni görebildim de.
Ee, asla vazgeçmeyeceğiz. Doktor Michael, beni duyuyor musunuz? Onu nasıl kurtaracağız?
De, sen misin?
Benim doktor, buradayım.
Sana koordinatları gönderiyorum. Runo'yu hemen oraya götür.
Hemen götürüyorum. Hadi Runo, gel gidelim.
Peki.
Kaderleriyle karşılaşsınlar.
Evet efendim.
İşte Spectra ve Gasta gitti. Lord Hydron.
Geçit o dağın sağında olmalı. İşte orada.
O zaman geçit kapanmadan gitsek iyi olur.
Heh, tamam o zaman. Hemen gidelim.
Sen nasıl yeni Vestroia'ya geldin? Yani tek parça halinde demek istiyorum. Aa, affedersin. Senin yanında olduğun için sevindim şu.
Ben de Runo.
Daha hızlı Runo. Bunu başarabiliriz.
Zaten hızlı koşuyorum. Özür dilerim Den. Sana yardım etmeye gelmiştim ama... durumu daha da kötüleştirdim değil mi?
Merak etme Runo. Sizi başından yanıma almalıydım zaten. Hepsi benim suçum. Ha?
Hayır. Den'in sizi orada bırakmasını ben söyledim. Özür dilerim.
Sonra da sarılıp sonsuza kadar mutlu yaşadılar.
Ha?
Üzgünüm bebekler ama bu yol kapalı.
Shadow Pro, çekil yolumdan.
<laughs> Beni kim çekecek? Hayalet mi ha?
Ben bekle. Sen Runo'yu geçide götür. Ben Shadow Prow'la ilgilenirim. Shadow'yla maç yaparak kaybedeceğin zamanı yok senin.
Harika bir dostsun sen.
Biliyorum. Şimdi gidin.
Hı?
<laughs> Hı?
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu. Geçit kartı. Hazır. Bakugan savaş. Darkus Sylphie kalk.
Aa! Söyle bakalım hazır mısın Elfin?
Elbette hazırım Marucho.
Bakugan savaş! Elfin kalk!
Güneş, rüzgar ve yağmur birleşsin. <laughs> Aquos Elfin karşınızda. Şimdi başın dertte. Hey, nereye gidiyorsun? Seninle konuşuyorum.
Eğil.
<laughs> Ha, beğendin mi? Sylphie maç sahasının içindeki her yere saldırabiliyor. Den ve hayalet kız dahil.
Ha, hile yapıyorsun. Bakuganlar insan oyunculara karşı kullanılmamalı.
Eldivenler etkinleştirildiği için bütün Bakuganlar top şekline geri döndü. Hiçbir şey yapamıyorlar. Çok şaşırdım. Shadow Prow'un hiç beyni olmadığını düşünüyordum doğrusu.
Kaybetmek kötü öyle değil mi? Sylphie ısıyı arttıralım hadi.
Gel. Gel.
Elfin, Dan ve Runo'yu korumalıyız.
Tamam, ben hazırım. O hilekarların beni görmezden gelmelerine inanamıyorum.
Ben de varım. Percival.
Dur Ace. Bir Bakugan daha çıkarmak çok tehlikeli olabilir dostum.
Ne demek istiyorsun şimdi?
Boyut geçidi zaten çok dengesiz. Çok fazla güç onu yok edebilir.
Ah, bu çok kötü.
Ha? O geçidin ötesindeki dünyayı hep hayal etmiştim.
Gerçekler hayallerimizdeki gibi olmayabilir.
Ee, sanırım haklısın. Sadece söyledim.
İyi misin Dan?
Beni merak etme. Hadi geçide git. Acele et, kapanmaya başladı.
Seni tekrar bulacağım.
Prens Hydron dünyadan korkuyor ama ben merak ediyorum. Bir daha dönebilir miyiz hiç bilmiyorum. Benimle gelmek gibi bir zorunluluğun yok.
Hayır, ben de geleceğim. Sen nereye gidersen ben de oraya giderim efendim.
Haydi Runo, git çabuk.
Ha?
Wing.
Belki yanılıyorumdur ama Prens Hydron'un bizi insanların dünyasına gönderdiğini hatırlamıyorum Spectra.
Peki senin burada ne işin var acaba?
İkinizi yalnız bırakırsam kim bilir başınızı ne kadar derde sokarsınız.
İstediğini yapabilirsin. Biz gidiyoruz.
Onları durdurmalıyım. Hadi gidelim.
Aa, görünüşe göre yolculuğa çıkıyoruz Nemus.
Ah! Geliyorum Runo.
Bu çok kötü bir fikir.
Ne? Beni bekleyin. Ah!
Merhaba, ben Runo. En kötü yolculuğumdu bu. Sonunda dünyaya döndük ama bizimle davetsiz misafirler de geldi. Spectra ve Vexoslar. Marucho'nun yeni Vestroia'da o tuhaf Shadow Prow'la maç yaparak meşgul olduğunu biliyorum. Ama Bakugan savaşçıları direnişini ayakta tutacağından da eminim. En azından Bakuganlarımızı kurtarmak için bir dönüş yolu bulana kadar. Ve Spectra'nın da kendi planları var. Beni kaçırmak gibi. Buna izin vermeyeceğim.